Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Game Boy'umu göstereceğim. İşte böyle bir şey. Şöyle gördüğünüz üzere mandalı. Hemen açmaya başlıyorum şuradan. Şundan da açıyorduk. Dur. Buldum. Açtım. İşte Game Boy'umuz. Böyle televizyona bağlanabiliyor. Ama bu eski televizyonlarda normal olabiliyor. Normal olarak böyle. Böyle. Şurada kumandası. Şurada televizyona bağlanma kabloları var. Şurada şarj aletimiz var. Gördüğünüz gibi. Bu ne? Ha, bu televizyona bağlamak için kablo. Ben ilk defa görüyorum. Hemen bataryasını takalım. Şöyle. Koyacağım hadi. Bari sen tak bataryası. Tamam. Bir de şunu. Hemen şöyle. Hemen uzatmadan. Bir dakika. Bir dakika. Şuraya şuraya. Tamam. Açıldı işte. Game Boy'umuz açıldı. Sesi nerede açılıyor? Buradan mı? Nereden açılıyor bunun sesi? Buradan mı?
Oradan mı?
İşte. Neye basacağız? Ben de ilk defa görüyorum. Super Mario. Bu değil mi?
Kaç oyun var içinde?
400. Bu değil mi Super Mario?
Hı?
Oynayayım bari. Aa, ben Super Mario'da pek iyi değilim. İşte ezdim. Ben Super Mario'da PlayStation'ımız da var. Hatırlıyorsunuz bir önceki videoda. Yam yam. Super Mario'nun en sevdiği şey mantardır. Babacım burayı ben bazen geçemiyorum. Aha.
Diğer oyunlara da bakalım mı?
Dur önce bir şurayı yapalım. İşte. Bazen buraya geçmek zor oluyor. O yüzden burayı ne yapsam bilmiyorum.
Aa, yapacağım ama olmuyor. Ne yapayım? Başka oyun mu?
Başka oyunlara bakalım.
Neye basıp kapatıyorduk?
Şuradan resetliyoruz.
Ha, reset.
Hı. Şuradan bir aşağıya basıp İngilizceyi seçiyoruz.
Şimdi çarpıyor mu?
Basıyoruz. Çarpı 3'e.
Start'a. Hangisini açalım? Ben Super Mario'nun bir altındaki oyunu oynayacağım. Bu. Ya ben bunu oynamayacağım.
Tuşları nasıl? Güzel mi?
Güzel. Ya ben bunu oynamayacağım. Babacığım neye basıp açıyorduk? Start. Bu ne? Super Mario. Bu da başka bir bölümü. Bu ne demek oluyor şimdi? Ben şöyle tutayım. Oo. Elimiz hep oyun konsolunda olmak zorunda. Babacığım 2 dakika ben kamerayı tutayım, sen de bonus doldurur musun?
Doldurayım oğlum.
İşte böyle. Bu kendisi oynuyor değil mi? Ah. Tamam. <laughs> Bu da aynı. Bunda da böyle anahtarlar mı toplayacaksın? Aa. Çok değişikmiş. Ay.